Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. İnşallah keyifler yerindedir. Sınav az bir zaman kaldı. Artık bol bol genel tekrar yapmamız gereken bir dönemdeyiz. Bu genel tekrarlarımızın o 50 soruluk serinin dördüncüsü arkadaşlar. Öncekileri izlemediyseniz izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Hadi gelin birinci soruyla başlayalım. Zikkurat adı verilen tapınakları inşa eden Mezopotamya uygarlığı hangisidir? Zikkurat adı verilen tapınakları hangi uygarlık yapmıştı, inşa etmişti? Sümerler arkadaşlar. Sümerler Zikkurat adı verilen tapınakları inşa etmişlerdir. Fibula adı verilen çengelli iğne yapan Anadolu uygarlığı hangisidir? Çengelli iğne adı neymiş? Fibula hangi uygarlık yapıyordu bunu? Frigler arkadaşlar. F harfinden kalsın aklınızda. Frigler Fibula adı verilen çengelli iğneleri yapmışlardı. İhtiyarlar Meclisi hangi Türk devletine aittir? İhtiyarlar Meclisi hangi Türk devletine aitti? Museviliği benimsemiş olan Hazarlara aittir arkadaşlar. İhtiyarlar Meclisi. Türkler hangi Avrupa Hun hükümdarı zamanında Anadolu'ya ayak basmıştır? Türkler ilk defa hangi Avrupa Hun hükümdarı zamanında Anadolu'ya ayak basmıştır? Cevabımız Uldız olacak arkadaşlar. Uldız döneminde Türkler ilk defa Anadolu'ya ayak basmışlardır. Çin kaynaklarında Juan Juan olarak da adlandırılan Türk devleti hangisidir? Çin kaynaklarında Juan Juan, Göktürk kaynaklarında Göktürkler de onlara Apar diyordu arkadaşlar. Cevabımız nedir? Juan Juanlar eşittir Avarlar olacaktır. Altıncı soru, Hazreti Muhammed'in son seferi hangisidir? Hazreti Muhammed'in, Peygamber Efendimizin son seferi hangisiydi? Tebük seferidir arkadaşlar. Tebük seferi Hazreti Muhammed'in son seferidir. İkta sisteminin temelleri hangi halife döneminde atılmıştır? İkta sisteminin temelleri hangi halife döneminde atılmıştı? Hazreti Ömer döneminde ikta sisteminin temelleri atılmıştı. El Hamra Sarayı hangi devlete aittir? El Hamra Sarayı hangi devlet zamanında yapılmıştı? Endülüs Emevileri zamanında yapılmıştı. Türk İslam tarihini başlatan savaş hangisidir? Türk İslam tarihi hangi savaşla başlıyordu arkadaşlar? 751 yılındaki Talas Savaşı'nda Çin'e karşı Arapları kim destekliyordu? Türkler destekliyordu. Karluklar toplu bir şekilde İslamiyet'i benimsemişlerdi. Talas Savaşı'ndan sonra Türk İslam tarihi başlamıştır. Sultan unvanını kullanan ilk Türk hükümdarı kimdir? Sultan unvanını kullanan ilk Türk hükümdarı kimdi? Gazneli Mahmut'tur arkadaşlar. Sultan unvanını ilk kez Gazneli Mahmut kullanmıştır.
Ülkeyi 11 oğlu arasında paylaştıran Anadolu Selçuklu Sultanı kimdir? Ülkeyi 11 oğlu arasında paylaştırmış kim bu? Anadolu Selçuklu Sultanı 2. Kılıç Arslan arkadaşlar. 2'yi Roma rakamıyla 2'yi 11 olarak düşünürsek 2. Kılıç Arslan 11 oğlu arasında ülkeyi paylaştırmıştır. Divriği Ulu Cami hangi beylik zamanında yapılmıştır? Divriği Ulu Cami hangi beylik zamanında yapılıyordu? Mengücekliler zamanında yapılmıştır arkadaşlar. Bu Divriği Ulu Cami'nin bilmeniz gereken önemli bir özelliği daha var. Bu Divriği Külliyesi UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine alınmıştır. Dünya Mirası listesinde yer almaktadır. Divriği Ulu Cami kime aitmiş? Mengüceklilere. Devam ediyoruz. Magna Carta'nın ilanı ile kralın yetkilerinin sınırlandırıldığı ülke hangisidir? Magna Carta ne zamandı? 1215. Kralın yetkilerinin sınırlandırıldığı ülkeyi soruyorum. Neredeydi arkadaşlar? İngiltere'de değil mi? İngiltere Kralı Yurtsuz John tarafından ilan edilmişti. Devam ediyoruz. Osmanlı kuruluş döneminde 1402 ile 1413 yılları arasında geçen döneme ne denir? 1402 ile 1413 yılları arasında geçen döneme ne diyorduk? Fetret devri deniyordu. Fetret devri. Bir diğer adı da Fasıl Ağa Saltanat'tır arkadaşlar. Fasıl Ağa Saltanat, Fetret devri. İstanbul'u kuşatan ilk Osmanlı padişahı hangisidir? İstanbul'u kuşatan ilk Osmanlı padişahı Yıldırım Bayezid'dir arkadaşlar. Yıldırım Bayezid İstanbul'u kuşatan ilk Osmanlı padişahıdır. Osmanlı Devleti'nde Divan-ı Hümayun'da alınan kararlar hangi deftere kaydedilirdi? Divan-ı Hümayun'da alınan kararlar hangi deftere kaydedilirdi? Mühimme defteri arkadaşlar. Mühimme adı verilen defterlere Divan-ı Hümayun'da alınan kararlar kaydedilirdi. Osmanlı Devleti'nin ilk resmi tarihçisi kimdir? Osmanlı Devleti'nin ilk resmi tarihçisi Naima'dır arkadaşlar. Naima Osmanlı Devleti'nin ilk resmi tarihçisidir. Osmanlı Devleti hangi savaştan sonra kutsal emanetleri İstanbul'a getirmiştir? Hangi savaştan sonra kutsal emanetler? Ne zaman geliyor arkadaşlar? Hangi savaştan sonra? Ridaniye Savaşı'ndan sonra. Ne zamandı? 1517. Kimle yapılmıştı? Memlüklerle yapılmıştı ve kutsal emanetler İstanbul'a gelmişti. Devam. Bozoklu Celal İsyanı ilk olarak hangi padişah döneminde çıkmıştır? Bozoklu Celal İsyanı ilk olarak hangi padişah döneminde çıkıyor? Yavuz Sultan Selim zamanında çıkmıştır arkadaşlar ilk olarak. Daha sonra Anadolu'da çıkan isyanlara da Celali isyanları denmişti.
Bugünkü Türkiye-İran sınırı hangi anlaşmayla çizilmiştir? Büyük ölçüde devam ediyor arkadaşlar. Türkiye-İran sınırı hangi anlaşmayla çizilmiştir? 1639 yılındaki Kasr-ı Şirin Anlaşması'yla Türkiye-İran sınırı çizilmiştir. Kanuni Sultan Süleyman'ın son seferi hangisidir? Kanuni Sultan Süleyman'ın son seferi hangisiydi? Zigetvar seferidir arkadaşlar. Kanuni'nin son seferi Zigetvar seferidir. Lale Devri'nin ünlü şairi kimdir? Lale Devri'nin ünlü şairi kimdi? Nedim'dir arkadaşlar. Lale Devri'nin ünlü şairi Nedim'dir. Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak isteyen ilk padişah hangisidir? Yeniçeri Ocağı'nı kim kaldırmıştı? İkinci Mahmut kaldırmıştı. İkinci Mahmut döneminde kaldırılmıştı. İlk olarak kaldırmak isteyen 2. Osman'dır arkadaşlar ama bunu yapamamıştı. Osmanlı Devleti Batı'nın üstünlüğünü hangi anlaşmayla kabul etmiştir? Batı'nın üstünlüğünü Osmanlı Devleti Pasarofça Anlaşması'yla kabul etmişti değil mi? 1718 Pasarofça Anlaşması Lale Devri başlıyordu aynı zamanda. Hangi padişah dönemi? 3. Ahmet dönemi Pasarofça Anlaşması. <clears throat> Cevap sizde arkadaşlar. Bu sorunun cevabını sizden bekliyorum. Bakalım sorumuz neymiş? Padişahlığı meclis tarafından onaylanan ve yemin ederek göreve başlayan ilk padişah hangisidir? <clears throat> Padişahlığı meclis tarafından onaylanan ve yemin ederek göreve başlayan ilk padişah hangisidir? Cevabı size bırakıyorum. Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Bakalım kimler biliyor. <clears throat> Osmanlı Devleti'nin ilk resmi gazetesi hangisidir? Osmanlı Devleti'nin ilk resmi gazetesi Takvimi Vekai'ydi değil mi arkadaşlar? İlk resmi gazete Takvimi Vekai, ilk özel gazete neydi? O da Tercümanı Ahval'di. <coughs> Pardon arkadaşlar. Osmanlı'dan bağımsızlık kazanan ilk azınlık hangisidir? Osmanlı Devleti'nden bağımsızlığını kazanan ilk azınlık Yunanlardı değil mi? Ne zamandı? 1829 Edirne Anlaşması'yla. Peki ilk bağımsızlık değil de ilk imtiyaz deseydi ona ne diyecektik? İlk imtiyaz kazanan 1812 Bükreş Anlaşması'yla Sırplar olacaktır arkadaşlar. İlk imtiyaz Sırplar, ilk bağımsızlık kazanan Yunanlar olmuştur. Şark meselesi kavramı ilk defa nerede gündeme gelmiştir? Şark meselesi kavramı ilk olarak nerede gündeme gelmişti? 1815 yılındaki Viyana Kongresi'nde şark meselesi gündeme gelmişti. Birinci Meşrutiyet ile ikinci Meşrutiyet arasında geçen döneme ne isim verilmiştir? Hangi padişah dönemi bu aradığımız dönem? İkinci Abdülhamit dönemi. Neydi arkadaşlar? Birinci Meşrutiyet ile ikinci Meşrutiyet arası dönem istibdat dönemidir. Aynı zamanda baskıcı dönemde diyebiliriz.
Osmanlı Devleti'nde ilk anayasacılık hareketi hangisiyle başlamıştır? Dikkat arkadaşlar, ilk anayasacılık hareketi hangisiyle başlıyor? 1839 yılındaki Abdülmecit döneminde Tanzimat Fermanı ile ilk anayasacılık hareketleri başlamıştır. Peki anayasacılık değil de ilk demokratikleşme hareketi deseydi, önemli arkadaşlar bu. İlk anayasacılık Tanzimat Fermanı ile başlıyor. İlk demokratikleşme deseydi cevabımız senetle ittifak olacaktı. Buradaki ayrımı unutmayın arkadaşlar. Osmanlı Devleti hangi eyaletten vergi ve asker almamıştır? Osmanlı Devleti hangi eyaletten vergi ve asker almıyor? Hicaz'dan değil mi arkadaşlar? Kutsal olduğundan dolayı Hicaz'dan hem vergi hem de asker almamıştır. Hangi savaştan sonra Anadolu'ya Türk göçleri başlamıştır? Hangi savaştan sonra Anadolu'ya yoğun bir şekilde Türk göçleri başlıyor arkadaşlar? Balkan Savaşları'ndan değil mi? Birinci Balkan Savaşı'ndan sonra Anadolu'ya göç hareketleri Balkanlardan başlamıştı. Birinci Dünya Savaşı başladığında Osmanlı padişahı kimdir? Ne zaman başlıyor Birinci Dünya Savaşı? 1914 yılında, 18'de de bitmişti. Birinci Dünya Savaşı ilan edildiğinde Osmanlı padişahı tahta 5. Mehmet Reşat vardı arkadaşlar. Unutmayın, Birinci Dünya Savaşı başladığında 5. Mehmet Reşat padişahtı. Mustafa Kemal hangi cephedeki başarısından dolayı Anafarta kahramanı olarak anılmaktadır? Anafarta kahramanı Mustafa Kemal nerede arkadaşlar? Hangi cephedeki başarılarından dolayıydı? Çanakkale cephesindeki başarılarından dolayı Anafartalar kahramanı olarak anılmıştı. 1919 yılındaki hangi konferansta Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurulması kararı alınmıştır? 1919 tarihten zaten çıkarız arkadaşlar. Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurulması kararı alınıyor 1919'da. Hangi konferans? Paris Barış Konferansı'nda arkadaşlar. Devam ediyoruz. Mondros'a karşı ilk açık tepki hangisidir? Mondros Ateşkes Anlaşması. Mondros'a karşı ilk açık tepki Havza Genelgesidir. Mondros'a karşı ilk açık tepki Havza Genelgesidir. Misak-ı Milli kararlarının kabul edilmesinden sonra hangi olay gerçekleşmiştir? Misak-ı Milli kararları nerede kabul edilmişti? Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilmişti. Bu kararları biz kabul ettikten sonra ne oluyordu? İstanbul işgal edilmişti. İstanbul'un işgali Misak-ı Milli kararlarının kabul edilmesinden sonra olmuştur. Sevr Anlaşması'nı hangi hükümet imzalamıştır? Sevr Anlaşması'nı Osmanlı hükümetlerinden hangisi imzalamıştı?
Damat Ferit Paşa arkadaşlar. Zaten kimden beklenir? Damat Ferit Paşa hükümeti Sevr Antlaşması'nı imzalayan hükümettir. Londra Konferansı'na TBMM hükümeti ve Osmanlı hükümeti adına kimler katılmıştır? Londra Konferansı ne zamandı? Birinci İnönü Savaşı'ndan sonraydı değil mi? TBMM hükümeti ve Osmanlı hükümeti birlikte katılmışlardı. Bakalım kimler katılıyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi adına Bekir Sami Bey, Osmanlı Devleti adına, Osmanlı hükümeti adına Tevfik Paşa katılmıştır. Bekir Sami Bey bir tarafta, bir tarafta da Tevfik Paşa. 40. soru geldi. Karabük Demir Çelik Fabrikası'nın açılması hangi Atatürk ilkesiyle doğrudan ilgilidir? Karabük Demir Çelik Fabrikası ne zaman açılmıştı? 1939 yılında açılmıştı. Hangi Atatürk ilkesiyle doğrudan ilişki kurabiliriz? Devletçilik ilkesiyle ilişki kurabiliriz değil mi? Demir Çelik Fabrikası 1939 yılında Karabük'te açılmıştı. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Atatürk bu sözü hangi olay üzerine söylemişti arkadaşlar? Bu sözü 1926 yılındaki İzmir suikast girişiminden sonra söylemiştir. Medreselerin kapatılmasına ortam hazırlayan kanun hangisidir? Medreselerin kapatılmasına ortam hazırlayan kanun. Medreseler ne zaman kapatılmıştı? 1924 yılında. Buna ortam hazırlayan da yine 1924 yılındaki 3 Mart 1924'teki Tevhid-i Tedrisat Kanunu ortam hazırlamıştır. Özel sektörün canlandırılması amacıyla 1927 yılında hangi kanun kabul edilmiştir? Özel sektörün canlandırılması amacıyla yıl 1927 bir kanun kabul ediliyor arkadaşlar. Hangi kanundur? Teşviki Sanayi Kanunu'yla özel sektörün canlandırılması amaçlanmıştır. Özel sektöre ait ilk fabrika hangisidir? Cumhuriyet dönemindeki özel sektöre ait ilk fabrika 1926 yılı arkadaşlar Alpullu Şeker Fabrikası'dır. Özel sektöre ait ilk fabrika. Atatürk döneminin en uzun süre görev yapan Dışişleri Bakanı kimdir? Atatürk döneminin en uzun süre Dışişleri Bakanı kimdir? Cevabımız Tevfik Rüştü Aras olacak arkadaşlar. 1925'te 1938 yılları arasında Dışişleri Bakanlığı yapmıştır. Misak-ı Milli'den verilen 3. taviz hangisidir? Birincisi hangisiydi? Batum. İkincisi hangisiydi? Hatay. Üçüncü tavizde Misak-ı Milli'den Musul olacak arkadaşlar. Ne zaman kaybettik Musul'u? 1926 Ankara Anlaşması'yla kaybettik. Danzig sorunu hangi ülkeler arasında yaşanmıştır? Danzig sorunu hangi ülkeler arasında yaşanmıştı? Almanya ile Polonya arasında yaşanmıştır.
Alman lider Hitler'in ünvanı kimdir? Alman lider Hitler. Hitler'in ünvanı neydi arkadaşlar? Führer'di değil mi? Führer Hitler'in ünvanıdır. Führer'in anlamı ne derseniz rehber anlamına geliyor arkadaşlar. Führer rehber demektir. Birleşmiş Milletler'in merkezi neresidir? Birleşmiş Milletler'in merkezi neresiydi? New York'tur arkadaşlar. Birleşmiş Milletler'in merkezi New York'tur. Ve geldik son soruya. Ping pong diplomasisi hangi ülkeler arasında yaşanmıştır? Ping pong diplomasisi hangi ülkeler arasında yaşanmıştı? Çin ile ABD arasında yaşanmıştır arkadaşlar. 50 soruluk genel tekrarımızın sonuna geldik. Dediğim gibi bu dördüncüsüydü. Devamını getirmeye çalışacağım arkadaşlar. 5. 6. artık nereye kadar gidebilirsek. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.